Ayşe Hanım, Kütahya'da kıyafetler çok zengin biliyoruz ama bu konak da çok zengin bir konak. Her odasında farklı farklı sanatlar var.
Konağımız Küsat Germiyan Beylik Konağı. Germiyan sülalesinden bugünümüze kadar gelmiş. 21 odası var ve her odasında değişik bir sanat sergileniyor.
Hı hı. Bir odada çini var, değil mi?
Çini var, keçe yapan arkadaşımız var, sigrafito yapan var. Bir odasında ben nakış yapıyorum.
Burası bir sanat evine dönüşmüş, kültür evine dönüşmüş.
Aynen sanat evine dönüştürdük.
Çok güzel. Osmanlı döneminde şehzadeleri eğiten, cariyeleri giydiren, saray mutfağına etkisi büyük olan bir şehir Kütahya. Saray kıyafetleri yıllarca dival işi, Türk işi, sim sırma gibi teknikler kullanan Kütahyalı nakkaşiler tarafından süslenmiş. Şehrin geçmişten günümüze taşıdığı bu miras sayesinde geleneksel giyim tarzı bütünüyle bir kültür ürünü olarak çıkıyor karşımıza. Cemile Hanım, bu konuda çok araştırma yaptığınızı biliyorum. O dönemde saray giyimi nasılmış? Biraz anlatabilir misiniz bize?
Evet. Saray kıyafetleri o dönemde nakkaşiler işlermiş her şeyden önce.
Hı hı.
Nakışta da halk tipi nakışlar, nakkaşi tipi nakışlar o dönemde varmış. Aynı işçilik şu anda da aynı şekilde devam etmekte. O dönemde uzun etekler, üç etek denilen kıyafet giyilir. İçinde uzun entariler olur. Yakalar gerçekten elmasları takabilecekleri, sergileyebilecekleri güzellikte yaka dekolteleri olan kıyafetler yapılırmış. Cepkenler, sarkalar, şalvarlar, uzun entariler, onların üstünü süsleyen iğne oyalı daneler, olmazsa olmaz elmaslar mutlaka pantantipi, titreyen kuşu üzerinde elmas bileziği ve saatleri mutlaka olurmuş.
Anladığım kadarıyla bütün kıyafetlerin kendine göre farklı farklı kategorileri de var gibi gözüküyor, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Çünkü şekilleri, kupları farklı, çok fazla model var.
Tamamen farklı.
Onların da hepsinin anlamı mı var yoksa hani hepsini farklı farklı, yani kimini şehzade giyer, kimini o giyer falan gibi gibi.
Hepsinin aynen. Sarayda da aynı şekilde cariyelerin giydiği kıyafetler başka, saraydaki diğer hatunların giydiği kıyafetler başka.
Ha, aynen.
Kütahya'da da aynı şekilde. Güncel hayatta kesinlikle baktığınızda kıyafeti giyen kişinin o evin gelini mi, görümcesi mi, kayınvalidesi mi, elçisi mi olduğunu üzerindeki kıyafetten anlarsınız.
Rütbelerine göre yani kıyafetleri. Hı hı. Anlıyorsunuz.
Kına gecelerine gittiğinde yüzlerce kadın kına gecesine katılır. Ama o kadının giydiği kıyafetten eğer mavi tefebaşı giymişse kesinlikle gelinin yengesidir.
Hı hı. Anladım.
Çatkılı giymişse gelinin görümcesidir.
Hı hı.
Eğrimli giymişse oğlan tarafından birisidir. Ve her kıyafetin üzerine örttüğü dane çok önemlidir. Çok önemli bir
Dane dediğiniz şey nedir?
danelerimiz kenarlarına iğne oyası yapılan, kıyafetin özelliğini taşıyan oyanın örtülmesi gerekir.
Evet. Örtü. Bir de tepe başından bahsettiniz.
Tefebaşı en önemli kıyafetimiz.
O da çok evet önemli galiba. Biraz anlatır mısınız tepe başı?
Ve benim araştırmalarımda Tefebaşı'nın en son Mevhibe İnönü'nün evlenirken giymiş olduğu kıyafetimiz Osmanlı'nın gelinliğidir. Ondan sonra sadece bu yörede Tefebaşı kına gecelerinde gelinlik olarak giyilmiş. Evlenecek kişi çuha kumaş üzerine, kırmızı çuha kumaş üzerine en çok kendisini etkileyen doğadan çiçekler, yardımlaşmanın, kardeşliğin simgesi olan zeytin yaprakları, her şeyi barındıran motiflerden oluşan ve gelinin kendisinin işleyip yıllarca işlediği, gelinlik olarak giydiği bir kıyafettir.
Evet. Evet. Yani uzun vadede hazırlıyor, işliyor onu.
Hazırlanıyor, işleniyor ve üzerine Osmanlı'nın mührü nakşediliyor.
Hı hı.
Renkli işler Türk işi. Ayrıca Osmanlı'nın mührü de dival işi tekniğiyle işlenmiş. Onun üzerine ondan sonraki işçilikte pullama ve tırtıllama, hakiki gümüş ve altın pullarla süslenmiş bir kıyafettir.
Hı hı.
İtalya'dan bize gelmiş beyaz gelinlik Dilek Hanım, siz de çok iyi bilirsiniz. Ama bizim Osmanlı'nın kıyafeti tefebaşı.
Hı hı.
Üzerine takılan elmas fes de gelinin tacı.
Tacı. Ona da tepebaşı deniyor.
O taç da tamamen elmaslarla kaplanır. Kütahya ve yöresinde kimlerde ne elması olduğu bilinir.
Evet.
Sülalelere aittir elmaslar.
Hı hı.
Kız evleneceği zaman tepe başını işler, uzun entarisini.
Evet.
Onun üzerine de tepebaşı kıyafetin üstüne elmas taç
Evet.
Çok güzel.
Şu anki gelinliklerde kullandığımız taç yerine kırmızı havlu üzerine ipek kumaş kaplanır.
Evet. Evet.
O tel kırma tekniğiyle işlenir. İşlendikten sonra üzerine titreyen kuş, elmas da çok önemlidir. Pantantif boyuna takılan gerdanlık o üste monte edilir. Elmas küpeler, hanımeli küpeleri, tek taş küpeler onun üzerine tamamen monte edilir. Dualarla kızın annesi her aileden gider rica eder. Herkesten toplanan elmaslar seremoniyle, dualarla o başa monte edilir.
Toplanır. Ha, çok güzel bir gelenek.
Evlilik müessesesine verilen önem, yardımlaşma, insanların birbirine olan güvenidir.
Güveni. Ve hala da bu gelenek devam ediyor ve hala genç kızlarımız evlenirken bunu kullanıyor, değil mi?
O var, hala var. Hala bizim yöremiz aynen o kıyafeti yapıyor.
Çok güzel.
Mutlaka o elmas baş takılıyor ve herkeste o elmaslar mutlaka kalır. O elmaslar istenir, dualarla dikilir.
Sonra da geri gönderiyorsunuz herkese.
Ertesi gün hediyesiyle, o da bir nezaket kuralıdır.
Beraber. Siz nasıl gönül verdiniz bu işe?
Ben nakış öğretmeniyim. Tabii mesleğimi de o dalda seçmiş olmam çok büyük bir avantajım. Malatya'da eşim askerdi, şark hizmetimizi yaptık. İnönü Üniversitesi ile eski işlerin, sandıklarda var olan işlerin araştırılmasını teknik olarak orada öğrendim. 5 yıl çalışmıştım. Sonra memleketime tekrar tayin olup geldiğimde Kütahya ve yöresini araştırmaya başladım. Hiç unutamadığım bir anım vardır Dilek Hanım. Kütahya öğrencilerime diyorum sandıklarınızdaki işlerinizi getirin. Desenlerinden alalım, sizin yakanıza bir nakış koyalım. Bir gün öğrencilerim dediler ki Cemile Hanım getiririz ama erkek gözü görür. Nasıl yani? Dediler ki kıyafetlerimizi bizim hiç erkek gözü görmedi. Size getirirsek siz de erkeklere gösterirsiniz. Bu da ne demekti? Kıyafetin bile namusu var.
Geleneksel kıyafetler üzerindeki işlemelerine göre eğrimli, dizi bağlı, çatkılı gibi farklı isimler alıyor. Renkleri ve desenleriyle kadınların duygularını ifade ettiği bu giysiler günümüzde de kına gecelerinin vazgeçilmezi.